Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalımıza. Bugün doğal sirke yapımını göstereceğiz size. Kayınvalidem sirke nasıl kurulur onu gösterecek. Şimdi kamera sende.
Yabani elma.
Heh.
Yabani elmayla ondan sonra bir kaşık tuz.
Heh. Heh. Bir yemek kaşığı değil mi?
Kalın tuz. Bir yemek kaşığı kalın tuz.
Heh.
Bir bardak da sirke.
Heh.
Su. Tamam.
O kadar. Ha. Şimdi suyu dolduracağız mı üstüne kadar, bu şekilde mi kalacak?
Dolduracağız, dolduracağız, dolduracağız.
Ha, ne kadar bekleyecek bu?
Bu 20-25 gün.
25 günde olacak.
Hı hı.
Ha, doğal sirke, ev sirkesi.
Doğal sirke.
Daha güzel. Hı hı.
Kapağına bez kapatacağız ama.
Ha.
Bezinden şey yapacağız. Kapağını değil.
Ha. Şimdi bu elmayı ne kadar koyduk içine?
Elmayı nasıl ne kadar koyduk? Kabına göre. Kabına göre şöyle bir 5 kiloluk kaba bir avucuk.
Ha, bir avuç. 5 kiloluk kaba. Sirkeyi ne kadar koyuyoruz içine?
Sirkeyi bir bardak, bir çay bardağı.
Ha. Çay bardağı sirke koyacağız.
Esas bunun sirkesi olacak bundan mı?
Şimdi onu dolana kadar su dolduracağız.
Dolu kadar su dolduracağım. Arıtma sudan.
Ha, arıtma sudan hazır su koysunlar değil mi? Arıtma yoksa. Şimdi arkadaşlar ayrıntıları varmış. Onları söyleyecek kayınvalidem size. Bu da karanlık yerde duracakmış. Arada böyle havasını alacakmışız kapağını açıp. Aynen olunca ağzına bez koyacağız. Kapağı öyle mi kapatacağız?
Kapağı kapatmayacağız.
Heh.
Kapağı kapanmayacak. Kapanınca şey yapıyor, asit yapıyor da şey yapıyor.
He, ağzını bezle güzel saracağız.
Kuruyor.
Öyle kalacak.
Ha, aynen öyle. Karanlık yerde.
He, bir de karanlık yerde saklayacağız. Bu kadar sirke olunca tekrardan paylaşırız. O zaman tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar hiç kullanılmamış, görüyorsunuz, daha hiç kullanılmadı. Hiç kullanılmamış bez maske ile ben bunun ağzını güzel saracağım. Bu bağcıklarıyla da bağlayacağım. Bu şekilde kalması gerekiyormuş. Bunu kayınvalidem öyle söyledi. Sonra tekrar bağladıktan sonra size gösteririm. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel sardım. Ağzını görüyorsunuz. Böyle kalacak. Karanlık bir yerde saklayacağız bunu.